G G T V sesli köşe yazılarından merhaba. Noyan Doğan yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üçte altı soruda BES'teki değişiklikler isimli köşe yazısını okuyucularıyla paylaştı. Ben de okumaya başlıyorum. Bireysel emeklilik sisteminde katılımcıların ve emeklilik şirketlerinin uzun süredir beklediği düzenleme yapıldı. Düzenleme resmi gazetede yayımlandı. Ocak iki bin yirmi ikide çıkarılan yasayla BES'te devlet katkısının yüzde otuza çıkarılması, sistemdeki katılımcılara birikimlerin bir kısmını çekme hakkı tanınması, BES'te sözleşmelerinin bankalarda teminat olarak gösterilmesi gibi bir dizi düzenleme yapılmıştı. Geçen süre içinde bu düzenlemelerin bir kısmı uygulamaya girdi ancak özellikle sistemdeki katılımcılar için önemli olan iki değişiklik beklemedeydi. Bunlardan biri kısmi çekiş imkanı, diğeri ise BES sözleşmelerinin bankalarda teminat olarak gösterilmesiydi. Salı günü yayımlanan yönetmelikle sözleşmelerin bankalarda teminat olarak gösterilmesine de imkan tanındı. Buna göre bankalardan kredi çekmek isteyen katılımcılar BES sözleşmelerini teminat olarak gösterecek ve bankalardan uygun faiz ve şartlarda kredi kullanabilecek. Bunun dışında yönetmelikle işten ayrılan çalışanların işverenlerin yatırdıkları katkı paylarını da alabilmesi ve vefat eden BES katılımcılarının yakınlarına yirmi gün içinde birikimlerin tamamının ödenmesi gibi değişiklikler de yapıldı. Yeni düzenlemeler altı ay sonra uygulamaya girecek. bir. BES'teki birikimi bankaya teminat olarak gösterebilir miyim? Yeni düzenleme buna imkan veriyor. BES katılımcısı devlet katkısı hariç birikiminin bir kısmını ya da tamamını alacağın devri sözleşmesi ile bankaya devredebilecek. Yani katılımcılar BES sözleşmelerini teminat olarak gösterip bankalardan kredi kullanabilecek. Mesela nakde ihtiyacınız var, BES'inizi bozdurmak yerine teminat olarak gösterip bankadan kredi alabileceksiniz. iki. Birkaç bankadan kredi çektiğimde BES'i teminat olarak gösterebilir miyim? Hayır. Tek bir banka için BES sözleşmesini teminat gösterebileceksiniz. Ayrıca işveren grup emeklilik sözleşmeleri bankaya devredilemeyecek. üç. BES sözleşmesini teminat göstermenin şartları nelerdir? BES sözleşmesini teminat olarak gösterdiğinizde birikiminizde fonlar nakde dönüştürülüyor. Devir tutarı yatırıma yönlendiriliyor. Bankadan kredi kullanmak için BES sözleşmesini teminat gösterdiğinizde, yani alacağınızı bankaya devrettiğinizde BES'inizi iptal edemiyorsunuz. Birikimlerinizi başka bir BES şirketine aktaramıyorsunuz. Kredi borcunuz bittiğinde banka ile aranızda yaptığınız sözleşmede son buluyor. dört. Borç zamanında ödenmezse ne olacak? Bu durumda banka otuz gün sonra BES sözleşmesinden tahsil etmek için talepte bulunacak. BES sözleşmesi sonlandırılacak ve borç BES katılımcısına ödenecek nakit tutardan düşülerek bankaya ödenecek.
beş. BES katılımcısına faydası ne olacak? Önümüzdeki günlerde bankalar ile emeklilik şirketleri işbirliğine girip BES'i olan vatandaşa uygun faizli kredi imkanı sağlayabilecek. Ayrıca bankalar BES sözleşmesi olanlara nakit karşılığı kredi kullandırmakta daha iştahlı olacaklar. BES katılımcıları da sözleşmelerini sonlandırmak zorunda kalmadan nakit ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. altı. Yeni düzenleme ile BES'te başka hangi değişiklikler yapıldı? Değişikliklerden biri de BES katılımcısının vefatı halinde birikimlerinin ödenmesine yönelik yeni düzenleme ve katılımcının vefat etmesi halinde birikimleri ve varsa devlet katkısı hesabındaki tutar, emeklilik sözleşmesinde belirtilen lehtarlara veya kanuni mirasçılarına emeklilik şirketi tarafından yirmi iş günü içinde ödenmek durumunda. Bir başka değişiklik de işverenlerin çalışanları adına yaptırdığı ve işverenin de katkı payı ödediği grup emeklilik sözleşmelerine yönelik yeni düzenleme ile çalışanlar işten ayrıldıklarında işverenlerinin yaptıkları katkı paylarına da hak kazanabilecek. Yeni düzenleme ile işverenin çalışanın işine son vermesi ya da çalışanın işten ayrılması, sakatlık nedeniyle çalışmaya devam edememesi ile iş yerinin iflası ya da konkordato ilan etmesi durumlarında çalışanlar kendi birikimlerinin yanı sıra işverenin ödediği katkı paylarındaki birikimin tamamını alabilecek. Bir sonraki G G T V Sesli Köşe Yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.